Koronavirüs tedbirleri kapsamında uzaktan eğitim ile öğrenimlerini tamamlayan ortaokul öğrencileri liseye geçiş sınavında ter döktü.
2020-2021 eğitim öğretim yılında LGS ülke genelinde olduğu gibi Elazığ'da da yapıldı. Kentte 137 sınav merkezinde sınava girecek toplam 8721 aday sabahın erken saatlerinde okullarının önüne geldi.
Pandemi döneminde LGS'ye çalışmak gerçekten her bir öğrencinin zorluğu. Habire kapanmalar oldu, habire ders çalışamadık, bir şey yapamadık. Ama hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Dershanemize, okul hocalarımıza olsun hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizi bu döneme hazırladıkları için, bizi LGS'ye hazırladıkları için inşallah güzel bir lise kazanabileceğiz. Çok heyecanlıyız. Şu an heyecanımı ifade edemiyorum.
Tüm öğrencilere başarılar dilerim. Canlı derslerle devam ettik pandemiden dolayı ve canlı derslerde de olabildiğince yetindik. Bu başarılarımızı da umarım yerine getiririz. Devletimiz de bu yönde çok yardımcı oldu. Sağ olsun canlı dersleri başlattı. Bu sayede en azından konu eksikliklerimiz olmadı. Bunun dışında hocalarımıza da çok teşekkür ederiz. Bize çok yardımcı oldular. Onun dışında çok teşekkür ederim. Herkese başarılar.
Herkese LGS'de başarılar diliyorum. Umarım herkes istediği liseyi kazanır. Pandemi sürecinde çalışmak gerçekten çok zor ama hocalarımız bize bu konuda çok katkı sağladılar. Canlı dersler olsun. Milli Eğitim Bakanımız gerektiğince okulları açmaya çalıştı. Ondan sonra canlı derslere girdiğimiz kadar girebildik. Bu da bize bir katkı sağladı. Kendi emeğimizle de çalışmaya çalıştık. Umarım herkes istediği liseyi kazanır ve mutlu bir liseye gider.
LGS sınavında gerçekten iyi çalıştığımı düşünüyorum ve bütün girecek arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Uzaktan eğitim sürecinde çalışabildim. Bence uzaktan eğitimde bize daha çok dezavantajdan daha çok avantaj oldu. Çünkü hani evdeydik sürekli ve daha çok çalışabildik diye düşünüyorum.
Uzaktan eğitim birazcık bize zorlandı. Birazcık sıkıntı anlamak için de sıkıntı yaşadık ama şükür olsun ailemizi yanımızda ve arkadaşımız, öğretmenlerimizin yüzünden biraz çaba gösterdik ve çalıştık.
Yani şu an LGS'ye gireceğim. Kendimi çok heyecanlı hissetmiyorum çünkü gereğince çalıştığımı düşünüyorum. Bu pandemi sürecinde bir öğrencinin elinden gelebileceği kadar çalıştım. Gereğince öğretmenlerimiz de bize yardımcı oldular. Gerçekten onlara da çok teşekkür ediyoruz. Bu dönemde bize çok yardım ettiler. Onlara tekrardan çok teşekkür ediyorum. Tabii ki her öğrencinin istediği gibi ben de bir fen lisesine, iyi bir liseye gitmek istiyorum.
Pandemi gölgesinde yapılan sınav öncesi öğrencilere maske dağıtılırken giriş kısmına dezenfektan, maske ve ıslak mendil konuldu. Sosyal mesafe kuralına göre bekleyen öğrenciler ellerini dezenfekte edip maskesini taktıktan sonra görevliler tarafından içeri alındı.
Bundan dolayı tedbirlerimizi sınav anına kadar hiçbir şekilde bırakmayacağız. Öyle ki sınav salonuna girinceye kadar, sınav başlayıncaya kadar.
Okul bahçesine öğrencilerin dışında kimse alınmazken aileler ise bahçe dışında bekledi. Öğrenciler sorular karşısında, aileler ise stres altında dışarıda ter döktü.
Tüm giden öğrencilere başarılar diliyoruz. Allah yardımcıları olsun. Allah emeklerini boşa vermesin. Hepsini de gönlüne göre versin. Pandemi şartlarında yapılacak en uygun sınav işte ama temelimiz hepsini de bir neticede bir sonuç almaları. Biz burada stres gibiyiz ama onlar da bizden daha çok stresli. Bir emeklerini verdiler boşa. Allah emeklerini boşa vermesin. Başka diyeceğimiz bir şey yok. Yüz yüze eğitimle bilgisayarda olan eğitim biraz farklı. Neticede tam alıyorlar ama o kadar istediğimiz kadar verim olmuyor. Ya bizlerin sayesinde, velilerin sayesinde, biraz da kendilerinin gayretleriyle yapılan işlemler var.
Sizler dışarıda, onlar içeride stres.
Aynen. Şimdi neticede bekliyoruz. Şimdi verdikleri bir emek var. Biz de o emeğin karşılığını almasını istiyoruz. Allah dediğim gibi gönüllerine göre versin.
Valla çocuklara bir yıl boyunca yani pandeminin de verdiği etkiyle istedikleri gibi bir çalışma olmadı. Uzaktan eğitim ne kadar da olsa yüz yüze eğitim kadar faydalı olamıyor. Ne kadar da olsa faydalı olamıyor. Tabii biz yine destek veriyoruz kendilerine, dershanesidir, evdeki ders ortamıdır şeyini ne kadar da şey yapsak ama bir öğretmenin yüz yüze verdiği eğitimle uzaktan verilen eğitim arasında dağlar kadar fark var. Ha yine de çocuklar inşallah emeklerinin karşılığını alırlar. Onlar içeride ter döküyor, biz dışarıda ter döküyoruz.
Sizler de
Yani bir sene boyunca onların yaşadığı stresi en fazla biz yaşıyoruz.
Şu an ablam inşallah güzel bir lise kazanır. İnşallah da puanları da yüksek olur.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben büyüyünce asker olmak istiyorum.
09.30'da başlayan sınav 12.50'de sona erdi. İki oturum şeklinde gerçekleşen sınav sonrası değerlendirmelerde bulunan öğrenciler sınavın sayısal ayağının zor olduğunu söyledi.
Sayısal çok zorladı. Sözler kolaydı ama sayısalda bayağı bir boşumuz var.
Sayısal bayağı boş var.
Evet.
İstediğin lise gelir mi?
Yani gelmez gibi görünüyor.
Sınav aslında çalışan için bence gayet kolay bir sınavdı. Hiçbir şekilde zorlamadı yani. Sözelde belirleyici, Türkçe'de bir kafa karıştı sorular vardı. Sayısal da bence çalışan için kolaydı yani zor değildi.
Peki istediğiniz lise gelir mi?
Vallahi onu şu an bilemiyorum açıkçası.
Bu okulda ortaokulumu bitirdim. Şu an inşallah güzel bir Anadolu Lisesi kazanacağım. Sınav sayısal bölümü benim için çok zor geçti ama sözel bölümde çok iyi yaptığımı düşünüyorum. İstediğim lise geleceğini düşünüyorum.
Sınavı çok şükür geçtik. İnşallah güzel bir lise kazanacağımı düşünüyorum. Ya hayırlısıyla bu okulu bitirdim. Sayısal kısım biraz zordu ama geçeceğime inanıyorum.
Sınavım güzel geçti. Benim için sözel biraz daha zordu. Sayısal en azından biraz daha hızlı geçti bence. İstediğim liseye gidebileceğimi düşünüyorum. Güzel de bir puan alabileceğimi düşünüyorum.